Sürgün süreciyle gelişen psikolojik travmaların günümüz kuşağında etkileri ve dezavantajlarını ele alırsak hocam, Ahıskalı bir gencin izlemesi gereken doğru yol nedir hocam?
Travmaların kendisi tehdit değildir. Travmalara ele alış biçimimiz tehdittir. Tehlikenin iki boyutu var. Bir tehdit boyutu, bir de fırsat boyutu var. Fırsat boyutunu görmeyen, sadece tehdit boyutuna odaklanan kişiler niye bu oldu, keşke olmasaydı, hep dış odaklı düşünürse, niye bunu yaptılar, bu haksızlık deyip başkalarını suçlayarak kendini e, bir düşünce alışkanlığı kazanırsa e, kendini harcamış oluyor. Travmaya karşı ben ne yapmam lazım? Ümitsiz ve karamsara düşmeyen kişi travmayı kazanıma dönüştürüyor.
Hocam, Ahıskalı Türkler dedik. Şimdi biliyorsunuz bizim seksen yıl oldu artık bizim ana vatandan sürgün edildiğimiz ve bu seksen sene içerisinde bir değil hocam, üç kere, bir seksen dokuzda bir Fergana olayında tekrar bir sürgün ve hatta halihazırda geçen sene Rusya-Ukrayna savaşından dolayı Dünya Ahıskalı Türkler Birliği DATÜB Genel Başkanımızın da devletimizle birlikte çalışmasıyla orada mağdur olan, bombalar altında olan Ahıskalıları buraya tahliye ettik.
Hı hı.
Şu anda Elazığ'da konteyner kentteler.
Hı. Bu Kırım'daymış galiba.
Yani dem
Kırım, U- Ukrayna bölgesinde.
Ukrayna bölgesinde, Herson bölgesinde, en, genel olarak Herson bölgesinden buraya tahliye ettik.
Ha. Hı. Herson ha.
Evet, Rusya'ya yakın bölgesinden.
Tam Rusya'ya yakın bölgede.
Yani üç şey sürgün yaşadı. Dolayısıyla eğitim konusunda çok sıkıntılı dönem dönem sıkıntılı süreçler oldu. Mesela ben hatırlıyorum benim amcalarım, halalarım Fergana olayında birçoğu üniversitede okuduğu halde taşınmak zorunda kaldığı için eğitimi yarım kalıyor. Her gittikleri yerden de sıfırdan değil hocam, eksiden başlıyorlar hayata.
Hı.
Dolayısıyla eğitimi biraz ertelemek ve hatta hiç devam edememe durumları oluyor. O yüzden sorum şöyle, sürgün süreciyle gelişen psikolojik travmaların günümüz kuşağında etkileri ve dezavantajlarını ele alırsak hocam, meslek seçimini siz de az önce de söylediniz. E, tab- sizin tabirinizle hayatta iki en önemli iki seçimden biri olduğunu söylüyorsunuz. Bunu da düşündüğümüzde Ahıskalı bir gencin izlemesi gereken doğru yol nedir hocam?
Şimdi o geçmişteki travmalar, yani bu, bu hayat olayları, şok yaşantılar, travmatik yaşantılar bir insanın geçmişinde nasıl işte anne kaybı, baba kaybı, trafik kazaları, birçok olaylar varsa bu travmalar, bu travmaların kendisi e, tehdit değildir. Travmalara ele alış biçimimiz tehdittir. Yani travma çünkü kaçınılmaz bir şey hayatta.
Hmm.
Hiç kimsenin hayatı düz çizgi gibi değil.
Yani hiç ummadığın kim, kimse de bile belli bir yaştan sonra çocuğu hasta oluyor, bir şey oluyor, çocuğu kanser oluyor, bir şey oluyor. Travma, travmasız bir hayat düşünmek gerçekçi değil. Hoş olurdu ama mümkün değil. Yani yaratılış kuralları öyle değil. Yani bu, bu travmaları önemli olan her travmanın, ya daha doğrusu her e, tehdidi, tehlikenin iki boyutu var. Bir tehdit boyutu, bir de fırsat boyutu var. Mesela diyelim o Ahıskalı travmasında fırsat boyutunu görmeyen, sadece tehdit boyutuna odaklanan kişiler niye bu oldu, keşke olmasaydı, niye bunu yaptılar, bu haksızlık deyip hep dış odaklı düşünürse, hep başkalarını suçlayarak kendini öyle bir düşünce alışkanlığı kazanırsa kendini harcamış oluyor. Ama bu travma benim hayatımda benim engelleyemediğim, elimde olmayan, öngöremediğim bir durumdur. Bu travmaya karşı ben ne yapmam lazım bu travmada? Bu travmanın benim için öğretici boyutu nedir? Fırsat boyutu nedir diye düşünmesi gerekiyor.
Düşünme.
Bunu düşünmesi için de en önemli şey ümitsizlik ve karamsarlığa düşmemek. Bak, ümitsiz ve karamsarlığa düşmeyen, düşmeyen kişi travmayı kazanıma dönüştürüyor. Biz o zaman geliştiren travma diyoruz bu travmaya.
Hmm.
Kişi bu çile çekiyor, acı çekiyor ama ondan sonra daha fazla kendini, yetenekleri gelişiyor, daha ileri gidiyor. Yani kendisine rakiplerin o travmalar ona psikolojik sağlamlık kazandırıyor, ego gücü kazandırıyor.
Aslında.
O kazanmalarla da direnç, hayat olaylarına daha dirençli hale geliyor. Yani psikolojik bağışıklık sistemimiz var, onu kuvvetlendiriyor travmalar. Yani çocuklukta nasıl grip geçirince immün sistemimiz güçlenirse, hayat psikolojik travmalarda psikolojik bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor.
Aslında. Hmm.
Ama böyle karşılanırsa, ümitsiz, karamsar olanları hast, hasta ediyor, hasta oluyorlar onlar ya da geri kalıyorlar, yenilgiyi kabul etmiş oluyorlar. Onun için hatta bunun bir örneği vardır bu e, travma diyorsanız adam on sekiz sene hapiste kalmış Mandela, Güney Afrika'da. Şimdi Mandela Güney Afrika'da on sekiz sene hapishanede, hapishanedeki son yıllarında hatta diyor ki artık bizim ümit, yani bu ben mücadele ettim, bu kadar işte şey yaptım, hapiste çürüyeceğim. Ümitsizliğe düşüyor bir ara, karamsarlığa. Yanındaki koğuşta da şey varmış, Hint kökenli bir Müslüman. O da aynı yan yanaymış koğuşları. Onun bu ümitsizliğe düştüğünü o görünce diyor ki sakın ha ümitsizliğe düşme diyor. Bak bizim bir kutsal kitabımız var diyor, Kur'an-ı Kerim. Orada Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz yazıyor diyor. La takmetü min rahmetullah diyor, onu okuyor. Ondan sonra ya bir de Allah'ın bir kutsal metin diyor. Bu Allah kelamı diyor. Bu, bunda bile böyle bir şey varsa diyor, böyle ben niye ümitsizliğe düşüyorum diyor. Ümitsizliğe düşmüyor. Gene oradan ve şey mesajlarını veriyor işte takipçilerine, moral verici, ümit verici mesajlarını veriyor ve or- ondan sonra şey başkan olmuş.
Hmm.
Ve başkanı oldu şeyin, e, Güney Afrika'nın kurucu lideri oldu.
Afrika.
Daha sonra da enteresan bir şey, e, normalde bakanlar, orada yaşayanlar, Müslümanlar da ancak bir bakanlık alabilecek kadar bir Müslüman varmış. Ona Bakanlar Kurulu'nun üçte birini vermiş şey Mandela. Bundan dolayı ver, verdiğini söyledi aktaran arkadaş.
Hmm.
Hatta şimdi bir, birkaç ay önce okudum. Çocuğu Müslüman olduğunu duydum mesela.
Hmm.
Yani şimdi bak düşün, onun o şeyi sadece o bir ayetten aldığı şey onu ayakta tutuyor. Yani bu durumda biz bunu hatta terapide de şunu kullanıyoruz. Terapide bir kurbağa kazanı var. Kurbağa kazanına iki şey su, süt kazanı var. Süt kazanına iki tane kurbağa düşüyor. Kurbağa düşüyor. E, kurbağa biri diyor ki o diyor bu koca kazan bakıyor. Nasıl çıkacağım ben diyor. Ümitsizliğe kapılıyor, bırakıyor, ölüyor, gidiyor. Diğer kurbağa da çırpınıyor, çırpınıyor, çırpınıyor. E, bir, üzerine bir tabaka oluşuyor. Pat diyor oradan basıp çıkıp kurtuluyor, gidiyor. Bak ümitsizliğe düşmemenin böyle şeyi var.
Avantajları.
Aynı şekilde balıklar için de var öyle bir örnek. Balıkçılar normalde e, böyle balık e, tanklar vardır ya, balıkları avlarlar. Bu tankları doldururlar balıkları. Ve balık istifi denir ya, doldururlar böyle. Suyun içinde yüzerler orada. Ama yüzemezler. Daha bir bir içindedirler böyle. Suyun içindedirler ama şeydirler böyle, sıkışık vaziyettedirler. Bu şeylerden birisi, e, e, balıkçılardan birisi biraz müzip birisiymiş. Ya bir o şey balıklar var ya, balık yiyen balıklar, canavar, pir, pirgana, piran, pirana.
Pirana.
O balıklardan oraya birkaç tane atıyor şeye. Balıkların arasına. Bakalım ne olacak diyor. Sabah bakıyor ki normalde yüzde doksanı ölen balıklar, ölen, yüzde onu yaşıyor. Yüzde onu yaşayan balıkların yüzde doksanı yaşıyor.
Hmm.
Normalde o şeyi bıraksa, o canavar balıkları koymasa yüzde doksan ölecek balıkların. Onu koyduğu zaman herkes bir yaşam şeyine giriyor böyle.
Mücadelesi.
Mücadelesine kamçılıyor onları. Yüzde doksanı sabah canlı şaşırıyor adam. Yani bu, o, onları şey kamçılamış. İşte travmalar böyledir. Onun için geçmişte travma istemeyelim ama gelirse de bu travmayı bir basamak gibi, atlama tahtası gibi bize bu bizi tembellikten uzaklaştıran bir şey mi diye düşünüp yeteneklerimizi geliştirebileceğini de düşünmemiz gerekiyor. Geçmişteki travmaları böyle yapıp, onun için geçmişteki travmalara baksınlar, yeni travmalar olmaması için ne yapmamız lazıma odaklansınlar ve bir travma olursa da genetik olarak da bu şey oluyor, bazı çok travma yaşayanlar da epigenetik mekanizmalar var. Oradan dirençlilik devam ediyor. Bir iki nesil devam ediyor.
Evet.
Eğer o kişiler kendini geliştirirse de çocuklarına da geçebiliyor.
Hı
Devam edebiliyor. Onun için bu travmalar şeyin e, e, fırsat boyutunu düşünsünler. Travmalardan e, kendilerini, yani onun için şeylerde mesela İngiltere'de, Amerika'da filan e, hep kritik yerlere göçmenler alıyor. Hindistan, Pakistan, gö- şey göçmenleri şey yapıyor. Niye? Onlar çünkü bir mücadele var orada, yarış var. Yani diğerleri başaramazsa bile Amerikan vatandaşı bir şekilde e, o garantisi var. Ama oradaki bir Hindist, Hintli, bir Çinli oraya gidip başaramadığı zaman e, şey köyüne dönecek. Yani onun için başarmak zorundayım diye onlar daha çok performans gösteriyorlar.
Gösteriyor.
Birçok keşifleri onlar yapıyorlar. Şu anda Silikon Vadisi'nin üçte ikisi e, şeymiş, göçmen.
Öyle mi?
Düşünün mü? Silikon Vadisi üçte ikisi göçmen. Yani onlar çünkü çok çalışıyorlar, yapıyorlar.
Olağanüstü.
Çalışan yapıyor. Yani onun için en en önemli şey yani bir, e, bir e, kana, e, kanadımız gayrettir. Yani tek kanatlı kuş uçmaz. Gayret de kanadımız uçmaz. Gayret yoksa, çaba yoksa, e, çalışkanlık yoksa uçamazsınız. Olduğunuz yerde kalırsınız. Yani hatta bazen şey böyle e, bir şeyler vardır.
Evet.
Bazı e, ördekler vardır. E, e, şey e, ne de, ne deniyordu o ördeklere ya? Şey yapan. E, Hamza Bey sen hatırlıyor musun ya? Yani bu burun, düşerken şey düşün, düşüyor böyle. Hep e, sabit inemiyorlar. Devamlı bir tarafını yaralayan örget, ördekler var.
Ördek.
Zar, zargana mı ne bir şey diyorlar.
Zargana.
Yani öyle ördekler, şimdi o, o ördekler devamlı bir taraflarını yaralıyorlarmış düş, düşerken.
Hmm. Düşerken.
Sonra araç, yani onlar şey yapamıyor işte, rüzgara karşı pozisyon alamıyorlar.
Otokontrolleri yok mu hocam? Alamıyorlar. Hmm.
Alamadıkları için devamlı bir taraflarını şey yapıyorlar. Yani yaralayan e, ördekler. Şimdi o, onların o yeteneği yok doğuştan. Yani böyle bile olsa bir çaresi var on şeyin. Hayattaki bazı olaylarda da biz bazı eksiklerimiz olabilir ama e, böyle e, bunu bir şekilde kişi e, başka zayıf yönlerini güçlendirerek onu kapatabilir arayı.